Kredi Yurtlar Kurumu yurtlarında ücretsiz konaklama imkanından yararlanan altı yüz yirmi altı genç, yaz tatilinin bir bölümünü geçirmek üzere binlerce yıllık farklı medeniyetlere beşiklik eden, tarihi ve turistik mekanlarıyla ön plana çıkan kadim kent Diyarbakır'ı tercih etti.
Diyarbakır'da da bu kapsamda bir kız bir erkek yurdumuzu bunun için e, tahsis ettik. Şu ana kadar yaklaşık altı yüz yirmi altı tane gencimiz e, bu seyahatsever e, projesi kapsamında ilimizi ziyaret ettiler. E, e, Diyarbakır'ımızı tanıma fırsatı buldular. E, Diyarbakır'ımızı gezdiler.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yirmi yedi Haziran'da yaptığı açıklamanın ardından Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın yaz tatilinde gençlere seksen bir ilde seçilen K Y K yurtlarında ücretsiz konaklama imkanı sunması, deniz yerine kavurucu sıcağa rağmen tarihe yolculuk etmek isteyen gençlerden de büyük ilgi gördü. Valizini toplayıp yola koyulan öğrencilerden kimi trenle, kimi otobüsle, kimi de uçakla zaman zaman sıcaklığın kırk dereceye aştığı Diyarbakır'a geldi.
Ee, Diyarbakır'ı merak ediyordum. Arkadaşım e, anlatıyordu. Böyle bir fırsat verildiğinde denemek istedim. E, gelip tarihi yerlerini görmek istedim.
K Y K yurdunda kalıyorum. Orada konaklıyorum. Herhangi bir ücret ödemiyorum bunun için. Evet, benim için bir fırsat oldu bu da. Öğrenci olduğum için yani pozitif bir şey benim için.
on beş Temmuz'dan bu yana başta İstanbul, Ankara, Samsun, Sivas olmak üzere Türkiye'nin dört bir yanından kilometrelerce yol kat ederek kente gelenlerin sayısı altı yüz yirmi altıya ulaştı.
Diyarbakır'ı gezdim biraz. E, konaklamak için de yurduma geliyorum. Yurt gayet güzel. E, yani her idare bize her türlü yardımcı oluyor. Bu konuda onlara teşekkür ediyorum.